Çok güzel iş yapıyor şu anda. Çok güzel boyayı temizliyor. Boyayı çok iyi bir şekilde temizledi. Ben hiç dokunmuyorum ya. Spatulam burada duruyor hala. Kendisi yapacak işini. Efendim herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugün size DNCOL Paint CH'yi, bakın ürünümüz yerde. Hemen göstersin arkadaşım. CH'yi görmüş olduğunuz gibi bu yüzeyde göstereceğiz. Biz ürünümüzü cam kavanozun içerisine aldık. Ürünümüz jel formunda, boya gibi adeta. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yüzeye iyi bir şekilde uygulayacağım. Ürünümüz jel formda boya yapıyormuş gibi yüzeye sürüyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ardından bunu bir spatula yardımıyla yüzeyden kazıyoruz. Birazcık daha yakınlaştırdığımızda ürünümüzün çalışmaya başladığını zaten göreceksiniz. Size ufak bir test yapmak istiyorum. Kamerayı birazcık yukarıya tuttuğumuzda bakın ben burayı kazıdığımda herhangi bir şey olmuyor. Zaten hep birlikte de deneme yapıyoruz. Duvarın şeffaf olduğunu görüyorsunuz. Ürünümüz iyi bir şekilde yüzeyde bulunan boyayı kabartmaya başladı bile. Boyanın cinsine göre boyayı eriterek de temizleyebilir. Kabartarak da bu şekilde de temizleyebilir. Kamerayı birazcık yakınlaştıralım lütfen. Alanı görsün müşterim. Çünkü ürünümüz burada çok güzel iş yapıyor şu anda. Çok güzel boyayı temizliyor. Görüyorsunuz. Kaç dakika oldu video? Bu videomuzda zaten size duvardan boyanın nasıl söküleceğini böyle iyi bir şekilde anlatmaya çalıştık. Bakın ben birazcık susayım, ürün konusu. Şu an konuşuyor bizimle bakın. Hiç yakınlaştırın kamerayı. Boyaya hiçbir şey yapmayacağım yani, dokunmayacağım bile. Bakın boyayı çok iyi bir şekilde temizledi. Ben hiç dokunmuyorum ya, spatulam burada duruyor hala. Kendisi yapacak işini. Biz kimyasal teknolojiler üreten bir firmayız. Yapmam gereken tek şey şu bu videoda. Bu ürünümün yüzeyden kaldırmış olduğu boyayı şuradan tutup şöyle çekip yerden temizlemek. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Yere gelmesin. Şöyle şuradan başlayalım.
Burada ürünümüz alçıya kadar indirdi. Bakın. Yüzeyde kesinlikle yapacağınız diğer işlemlere zarar vermez. Kupkuru durumda. Tek etkileşime geçtiği şey boya. Daha sonradan yapacağınız alçıya, boyaya kesinlikle zarar vermez. Ben duvar boya sökücü veya herhangi bir boya sökücü için, boya temizleme kimyasalları için her zaman iletişim kurabilirsiniz. Aşağıya bırakıyoruz. Mail atabilirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum efendim.